Arkadaşlar, ben Oyuncu Musti. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta arkadaşımı <laughs> trolleyeceğim arkadaşlar. Bakın orada Neymar yazıyor üzerinde. Arkadaşıma join olduğumu ve onu trolleyeceğim. Videodayım falan filan. İşte anladınız. Troll olmayacak yani, onunla sohbet falan edeceğim. Burada arkadaşlar Kick Off'tayım. Kick Off'tayım. Bakın ben oradayım arkadaşlar. Evet. Kick Off bilmeyeniniz yoktur yani. Bilmiyorum bakın. Ömer'le konuşacağım bakın. Ömer. Arkadaşı Ömer normal. Adı normalde Ömer. Kara Kartallar, ay, Kara Kartallar diyorum. Kral Eymen kanalının sahibi bu. Ömür adındaki kişi. Ben çok yakın arkadaşımdır bakın. Şimdi ben onunla konuşacağım. Ömer dedim. Ömer. Ömer. Video çekiyorum diyeceğim. Çekiyorum. Video çekiyorum. Video. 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 Ne? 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 Ne diyor arkadaşlar? Söyleyeyim ona da şimdi. Video çekiyorum diyeceğim. Çekiyorum. Çekiyorum dedim. Video çekiyorum. Çekiyorum. Tak. Ne yazdı? Beni ha bilmem ne bilmem. Arkadaşlar bakın. Burada duruyor Neymar. Kendisi kendi Neymar diyor ve Neymar'ın karakterini yaptı kendisi. Aslında başka bir karakteri, Neymar'ın karakteri değiştirmiş. Çek. Ne diyor? Beni çek. Bakın. Çekiyorum. Çekiyorum Ömer. Çekiyorum. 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 Zıplama olsaymış keşke. Beni çek diyor arkadaşlar. Seni çekiyorum Ömercik. Ömercik, Ömercik, Ömercik. Salih adında birisi beni yendi, şaka şaka. Ben arkadaşlar bu oyunu çok kötü oynuyorum. Pek oynamıyorum. Bakın bana pro de. Tamam sen noobs. Sen noobs. Sen noobs. Sen noobs. Hasan pro. <laughs> Normalde arkadaşlar bakar mısınız yani? Ben hiç iyi oynuyorum. Arkadaşlar şu an yani kötü oynayabilirim çünkü onunla konuşuyorum. Bakın Ömer burada oturuyor. Bakın tıklayın. Arkadaşlar Kick Off'ta bilmeyeniniz yoktur yani diye düşünüyorum. Kick Off, Kick Off, Kick Off, Kick Off. Ömer bana pro de falan. Oyun ne? Oyun kasıyor. Oyun kasıyor yazmış arkadaşlar. Bu ne abi? Benim gözleri takip ediyor. Oyun kasıyor demiş arkadaşlar. Pas dedim. Pas dedim. Ömer'e pas atacağım. Tırın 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 tırın.
Savaş, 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 savaş. Denin, denin. Arkadaşlar çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Ömer, Noob Ömer. Şaka şaka. Pro Ömer. Ama o bana pro demiyor. Bak ben onu üzülüyorum işte. Arkadaşlar bir saniye, minik bir işim var. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bir saniye. Allah, dur kapıyı örteyim. Evet, tamam. Arkadaşlar şimdi oyun kasıyor diyor. Ömer oyunda, evet oyunda. Bakın burada. Burada, burada, burada. Ömer sen tam tamına biliyorsun. Tıkım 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 tıkım. Abi bu ne? Bu şey ne? Aa burada Yusuf da gelmiş arkadaşlar. Yusuf da benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Yusuf ne habersin Yusuf? Yusuf, Yusuf, Yusuf. Videoda artık görürsün Yusuf, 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 Yusuf. Bakın arkadaşlar bu Yusuf. Nerede Ömer? Ömer de burada. <laughs> Seviyorum kankalarımı ya. Başka oyuna girek dedi. Şey, dedi. No dedi. Ben no diyeyim. No. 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 Bakın, bakın kazanma. No. Bak o. Daha demin. Mesela şöyle kapatalım. Bu karakter ne abi? Neyse. Süde. Neymar. Aa arkadaşlar anladım, bakın ne diye söyleyeyim mi? Neymar sü dedi. Dibin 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 kola derin. Bakın kara kartlar takma bir şey. İşlemlerimiz. Biz niye ABD'deyiz? ABD'yi kazandırmayacağım. Neyse. Şurayı kapatayım. Şurayı kapatayım. Bir şey yazarlarsa açacağım yani. Triko atışı. Triko atışı. Triko. Aa, triko atışı ne oluyor? Hadi Ömer yaparsın Ömer. Hadi Ömer yaparsın Ömer. Tüh. Ömer çok kötü oynuyorsun. Arada burada bir tane bug var. O bug'ı kullandığınızda girebiliyorsunuz şurada kalenin kısmına. Bir saniye arkadaşlar, öksürmem lazım. <coughs> Neyse.
Ömer bir şey yazdı. Ne yazdı? Musti Yağız yanında mı? Ha, Yağız benim bir arkadaşım. Tamam. Tamam dedim. Bize sana neşe, sana neşe. <laughs> Ne diyor anlamadım. Dın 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 dın. Neyse. Ne diyor anlamadım. Çocuğun kafası gitti maşallah. Ne diyorsun kanki çocuk? Ve Yağız yok. Sana Yağız sana Allah dur dur. Q. Al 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 al. Yağız sana. Hadi söyle ya. Ya hadi be Ömer ya. Çok şey yaptın, uzattın. Selam de dedi. Selam de. Selam. Selam Yağız sana. Ya hadi ya. Yağız sana dedi mi? Selam. He, he, he. Anladım. Bana selam demiş Yağız. Ben de burada da Yağız'a selamlar arkadaşlar. Kar Kartallar 10 oyundaydı ve Kar Kartallar 10. Kar Kartallar 10 da şey arkadaşlar, benim güzel arkadaşım. Bu değil. Bu değil. Benim arkadaşım bu kadar çirkin değil. Daha da çirkin <laughs> karakteri. Derin, derin. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Hadi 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 hadi. Ya hadi be. Hadi be. Triko atışı kullanmak istiyorum. Triko atış alevli bir atış oluyor. Bilmeyenleriniz varsa yani bilmiyorum. Hadi be. Ya AKP. Alacağım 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 alacağım. Al. Ya alamadım. Dur. Alacağım. Alacağım. Hadi at. At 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 at. Alıyordum az da. Al al. Ya. Aa benim Yusuf şey değilmiş. Öbür takımdaymış. Artık sana karşı Yusuf'cum. Pas. Ya bana at. Ana. Muba yenildik lan. Nasıl lan? Hadi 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 ya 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 hadi ya. Arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar olsun. Böyle videolarda bu tarz videolar bekliyorsanız kanalıma abone olmayı bir de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Abone ol. Söyledim arkadaşlar, neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.